Bana sormadan çivi bile çakamazsın bu çiftlikte. Anlıyor musun?
Anne, köşene çekil. İşime karışma artık. Anladım Hasan Efendi. Tamam, sen işçileri ayarlarsın o zaman. Tamam. Akşam ben de uğrayacağım yanına. O zaman detayları konuşuruz. Hı hı.
Kenan, şu toprak meselesini bir daha konuşalım.
Anne, lütfen. O konuyu kapattık artık.
Kararlısın yani, öyle mi? Söylediklerimin hiçbir önemi yok sence.
Anne, işlerim var lütfen.
Yanlış yoldasın Kenan. Burnunun dikine gidiyorsun. Sonuçları hiç iyi olmayacak bu işin.
Anne, ben ne yaptığımı biliyorum. Lütfen işime karışma artık.
İnadından yapıyorsun değil mi? Ben ne yapacağımı biliyorum. Bunu sen istedin Kenan. Hasan!
Aliye Hanım hoş geldiniz. Bir şey mi arzu etmiştiniz? Buraya kadar zahmet etmeseydiniz.
Gelmek için sizden izin mi alacaktım?
Haşa, ben öyle demek istemedim efendim.
Tamam tamam uzatma. Herkesi topla, hemen çıksınlar bu araziden.
Kenan Bey'im.
Duymadın mı dediğimi? Kenan Bey yok, ben varım burada. Hemen toparlanın, terk edin burayı.
Allah Allah. Yemek saati de değil. Herkes nerede Hasan Efendi?
Gittiler beyim.
Neden?
Şey beyim.
Ne oldu?
Aliye Hanım. Aliye Hanım'ın emri.
Nasıl yani?
Herkesin burayı terk etmesini istedi.
Ne diyorsun sen Hasan Efendi? Hemen git. Herkese söyle işlerinin başına geçsinler. Bundan sonra benden başkasının lafıyla hareket edilmeyecek.
Tamam beyim.